Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlerle beraber kat kat tat yapacağım. E, marketlerde hala satılıyor. Çocukken e, çok severdim, çok yerdim. Böyle çıtır çıtır, içi çikolata dolgulu veya kayısı marmelatı dolgulu olurdu. Bunun için malzemelerimiz altı adet kare milföy, böyle e, çikolata, tablet çikolata. Bu şekilde ben bitter ve sütlü olarak kullanacağım ayrı ayrı. Toz şeker ve yumurta akına ihtiyacımız var arkadaşlar. Milföyleri buzluktan çıkarttıktan sonra bir beş on dakika ortam ısısına göre yumuşamasını sağlıyoruz. Bu şekilde yumuşak olacaklar. Şimdi milföyün bir tanesini alıyoruz. Şöyle çikolatayı bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve kapatıyoruz. Bir saniye. Tam ortasına değil, tam kenarına değil. Şu şekilde kapattığımız zaman şuralardan boşluklar kalacak şekilde kapatıyoruz. Ayrıca o kadar basit, o kadar çabuk ki hemen fırını açın. Çayı demleyin. Çay demini alana kadar hazır olacak. Şu şekilde çatalla hem bastırıyoruz hem ağzını kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Hem de süs yapmış oluyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Şimdi hamurları da alıyoruz. Bu hamurları da çok fazla bekletmeyin dışarıda. Çünkü çok fazla beklediği zaman da kuruyabiliyorlar. Çikolatam kırılmış kenardan. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi hemen çatlama yapabiliyor. Bu şekilde kenarlarını çatalla süslüyoruz. Aynı zamanda da kenarların direkt açılmasını engellemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, milföylerimi kapattım. Bir tarafta sütlü olanlar, bir tarafta bitter olanlar, onları ayrı ayrı koydum. Şimdi yumurtanın akından sürüyorum. Gerçekten e, o kadar lezzetli oluyor ki kat kattan daha güzel oluyor. <laughs> Şu şekilde yumurta beyazını sürüyorum. Yumurta beyazını sürmemdeki amaç e, üzerine şeker dökeceğim. Toz şeker, şeker tutsun diye.
Çok da çabuk pişiyorlar fırında. Ben şimdi yüz doksan dereceye ayarladım fırınımı. Tabii herkesin fırını farklıdır. Herkes kendi fırının ayarına göre pişirsin. on dakika ile yirmi dakika arasında pişiyor. Ben yine piştikten sonra size kaç dakikada piştiğini söyleyeceğim kendi fırınımda. Evet. Şeker serpelim. Evet, gördüğünüz gibi bol bol şekerini serpiyorum. Bir tur daha döndüm. Şimdi üzerlerinden şu şekilde bıçakla keseceğim. Ve hemen fırına vereceğim arkadaşlar. Evet, hemen tepsiye diziyorum. Evet arkadaşlar, tepsiye dizdim. Hemen fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, kat kat tadımız pişti. yüz doksan derece ısılı fırında tam yirmi dakikada pişti benim kat kat tatlarım. Fırından çıkardım. Bir on dakika kadar bekledim. Evet, şimdi bakıyoruz. Oo, çok güzel erimiş çikolatası. Gördüğünüz gibi şahane. Şimdi bunun tadına bakmayacağım. Birazdan bakacağım. İnanın gerçekten çok lezzetli tadı. <laughs> Gördüğünüz gibi çıtır çıtır ufalanıyor yani. Aynı kat kat tat gibi. Mutlaka yapın. Dediğim gibi yani beş dakikada hazırlar. on beş yirmi dakikada pişirirsiniz. Çay demlenene kadar hazır. Çocukları ve kendinizi sevindirin, mutlu edin.